Adem Aleyhisselam'ın oğlu Habil ile Kabil'in hadisesini çok iyi hatırlarız. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın İsmail Aleyhisselam'ı kurban etme hadisesinden evvel aslında kurbanı Habil ve Kabil'e bağladığımızda meseleyi çok daha iyi anlıyoruz. Neydi oradaki mesele? Bilenler zaten biliyor. Ben detaya gerek yok. Allahu Teala Habil ve Kabil'den kendilerine bir hediye vermesini istiyor. Birisi en çok sevdiği mevcudatı getiriyor. Diğeri ise kenarıya ayırdıklarını götürüyor. Kabul edilen hangisidir? Buradaki en sevilendir. Bugün İbrahim Aleyhisselam'ın İsmail Aleyhisselam'ı kurban etmesi hadisesinde de oradaki mesele sadece kesmek değildir. Oradaki mesele en sevdiğini verebilmektir. Bunun karşılığını alabilmektir. Bugün biz de kurban dediğimizde eğer kendi gönlümüzün en zenginliğini verebiliyorsak, bunu gönül rahatlığıyla dağıtabiliyorsak, bir kurbana yedi kişi girip de yedi kişinin gönlünün hepsinde Allah için ben bu kurbanı adıyorum ve bunun e, karşılığında Rabbim benim yapmış olduğum ufaklı büyüklü hataları affetmesini diliyorum diyebiliyor isek, o zaman kurbanımız kurban olmuş demektir. Biz de kendimizi kurban etmişiz demektir. Eğer böyle düşünmüyorsak, başka e, hesaplar, kitaplar, kantarlar eğer e, aklımızdan geçiyorsa o zaman demek ki bir yerlerde hata var. Hani bir e, bayramlaşma mesajı var ya, e, dedesi, çocuk dedesine mesaj çekiyor. Dedeciğim diyor, Kurban Bayramı'nı tebrik ederim, ellerinden öperim. Dedesi de iki yüz liranın fotoğrafını çekip gönderiyor. Ya dedeciğim diyor, hiç içim esinmedi, ben geleyim elini orada öpeyim. Yani karşılığını alacağını düşünürsek o kadar yolu gider alırız. Ama yoksa belki, belki bu hikaye e, anlatmaya yetmiştir o nokta itibariyle. Karşılığı varsa yaptığımızın, o zaman bunu yapmaktan daha hoşnut, hoşnutluk duyarız.